Herkese merhaba arkadaşlar. Grifon Kariyer Okulu'na hoş geldiniz. Genç bir arkadaşımızdan şöyle bir mail aldım. Sanatçı bir kişiliği olduğunu, bu alanda ilerlemek istediğini ama çevresinin baskısıyla memur olmak istediğini, memur olmak zorunda hissettiğini yazmış. Tamam, bir açıdan belki ülkemizde sanattan hemen para kazanmak mümkün değil. Bu yüzden bir mesleği olsa iyi olur ama bu genç arkadaşımıza yapılan baskı bu söylediğimin çok daha ötesinde. Anladığım kadarıyla çevresindeki insanlar yaptığı sanatla daha sonra ilgilenmesini de değil, tamamen o sanattan vazgeçmesini istiyorlar. Ama şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Çünkü bu toplumumuzda her gün yaşadığımız birçok insanın başına gelen bir durum. Çünkü insanlar şunu bilmiyor. Eğer bir insanın sanatçı bir kişiliği varsa asla bunu kaldırıp bir tarafa atamaz. Her vazgeçtiğinde daha çok, daha büyük bir istekle tekrar kendini o işin başında bulur. Memur olmak konusuna gelince olabilen herkes olsun. Türkiye şartlarında gerçekten kendini güvende hissetmek adına iyi bir yöntem. Memuriyetin asla kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum ama insanın da tek amacı memur olmak olmamalı. Tabii ben kendi fikrimi bu şekilde aktardıktan sonra tekrar bir cevap maili geldi. Orada şu cümleyi yazmış. İnsanlar hayallerimi küçümsüyor. İşte alın size yapılabilecek en büyük hata. Hayallerinizi anlamayacak insanlarla paylaşırsanız zaten küçümserler. Kimseyi tanımıyorum, kimseyi yargılamak da istemiyorum ama başka birinin hayallerini küçümseyebilecek kadar pervasız insanlar muhtemelen kendi hayallerinin hiçbirini gerçekleştirememişlerdir. Hatta belki kendileri hayal bile kurmamışlar. Öyle bir toplumun içinde yaşıyoruz ki muhalefetten besleniyorlar. A dersiniz B derler, ak dersiniz kara derler. Söylediğiniz her şeye, her hevesinize takılacak bir kulpları vardır. Motive etmenin ne demek olduğu henüz bu coğrafyada bilinmiyor. Ya insanı hayallerinden soğutuyorlar ya da gereğinden fazla bir şekilde gazlıyorlar. Bu ikisinin arasını bulacak insan çok az. İnsanlara söylediğiniz her şeyin tersini söyleyecekler. Tabii ki iyi niyetli insanlar bunun farkına varmadıkları için her zaman hayallerinden bahsediyorlar ve her zaman aynı hayal kırıklığına uğruyorlar ama isterseniz bu dediğimin bir deneyini yapın. Denemesi bedava. Sıra dışı bir meslek seçin. Farzı misal sokak müzisyenliği gibi. Sizin hayallerinizi küçümseyen o yakınınıza bir sohbet esnasında şöyle söyleyin. Ya bu sokak müzisyenleri para kazanabilir mi? Para kazanamazlar bence. Hani bu iş yapılabilir mi? Gibisinden bir konuşun. Alacağınız cevapları ben size söyleyeyim. Ya öyle şey olur mu? Koray Avcı da sokakta müzisyendi. Tutuldukları zaman gerçekten iyi yerlere gelebiliyorlar. Sen onların önündeki az paralara bakma. Onlara bayağı yardımda bulunan var, bayağı bağış yapılıyor. Size bir anda o mesleği savunmaya başlayacaklar. Çünkü siz o mesleğe dudak bükerek sordunuz. İkinci aşamasında bu konuşmayı unutacak kadar bir süre geçtikten sonra bir hafta, iki hafta, bir ay gibi O arkadaşınıza bu sefer sokak müzisyenliği yapmak istediğinizi söyleyin. Alacağınız cevaplar %90 ihtimalle ya o şekilde para mı kazanılır? O bir meslek mi? Bu ülkede müzikten para kazanılmaz. Bu ülkede müzik karın doyurmaz. Önüne dilenci gibi para atacaklar. Aynı insan söyleyecek bunu. Bir ay öncesinde o mesleği savunan, o mesleğin ne kadar önemli bir meslek olduğunun altını çizen, önünün ne kadar açık olduğunu söyleyen kişi bu sefer o mesleği karalamaya başlayacak. Neden? Çünkü siz o mesleğe heveslendiniz. İnsanları çok görmemek lazım. Hayal kurulmayan, heveslerin her zaman hafife alındığı bir coğrafyada onlar da bu şekilde yetişti. Bu kabuğu toplumsal olarak kırmak biraz zor ama bireysel olarak artık kırmak gerekiyor. Bu yüzden en başından hayallerinizi kimseye anlatmayarak başlayın. Anlattıysanız onların olumsuz yorumlarını duymayarak başlayın. Gelelim diğer kısma, hayalleri küçümsemek. Öncelikle bu kimsenin haddi değil. Hayallerimiz kendi kafamızda oluşturduğumuz aslında bir çeşit sanal evren. Kendi içerisinde bir dünya, ayrı bir atmosfer. Değil başkasını aşağılaması, kendi kurduğumuz hayalleri kendimizin dahi aşağılanmaya hakkı yok. Dediğim gibi onlar apayrı bir dünya. Toplumsal olarak bakıldığı zaman da saygı gereği zaten başkasının hayalleri bu şekilde aşağılanmamalı. Kaldı ki aşağılanmak ne demek? Hani hafife almak bile değil. Aşağılamak. Toplum olarak öğrenmemiz gereken tek bir şey var. Bir insan sevdiği işi yapıyorsa başarır ve başarı varsa para da ünvan da her şey arkasından gelir. Biz bir türlü bunu öğrenemedik. Bizim ülkemizde sanki ağız birliği yapılmış gibi birçok bölüm karalanıyor. En basitinden tarih bölümü. Tarih okuyacağım demesin sakın herhangi bir öğrenci, herhangi bir genç. Herkesin lafları cebinde hazır. Yok yığılma var, yok ataması yok. Özel ders de veremezsin. Şimdi bunları söyleyen insanların hayatlarına bir bakmak lazım. Neredeler? Ne yapmışlar? Ne yapıyorlar? Bölümleri bu kadar iyi nasıl tanıyabiliyorlar? Tanıyorlar mı gerçekten? Bunları söyleyen insanların birçoğunun akademisyen olmakla ilgili hiçbir fikri yok. Yüksek lisans neymiş, doktora neymiş hiçbir fikri yok. Bu ülkede İlber Ortaylı gibi bir gerçek var. Tarih bölümü nasıl aşağılanır? Farz-ı misal sanat tarihi. Bu ülkede Talha Uğurluer gibi bir hoca var. Sanat tarihi bölümü nasıl aşağılanır? Sen kimsin de aşağılıyorsun? 17-18 yaşındaki genç arkadaşlarımız elbette ki bunlara kulak veriyor. İster istemez bunların etkisinde kalıyor. Sonrasında ne oluyor? Kendiyle alakasız istemediği bir bölümde 4 yılını okuduktan sonra tekrar sil baştan ilk hayalini kurmuş olduğu bölümü okumaya çalışıyor. Çünkü aradan geçen üniversite döneminde bir şeyler artık yerine oturmuş oluyor. Bir şeyleri idrak etmeye başlıyor. Fen edebiyat bölümlerini sadece öğretmenlik olarak gören bir toplumda elbette ki bilim adamı yetişmez. Zaten bilim adamı da bu şekilde yetişmez. Bu coğrafya, bu coğrafya diyorum ya. Aslında bu coğrafyanın çocukları çok zeki doğuyor.
Ufukları geniş oluyor, hayal güçleri geniş oluyor. Ama toplumda kalıtımsal olarak öyle bir lanet var ki bu toplumda çocuk yetiştiren herkes, bakın herkes diyorum, bir şekilde çocukların hayal gücünü elinden alıyor. Çok bilinçli olduğunu söyleyen anne babalara bakıyorum. Çocuklarına bölümleri dikte ediyor. Bu bölüme gitmelisin, bu bölüme gitmelisin, bunu yapmalısın. Sonuç itibariyle aynı ana baba çocuklarını her konuda desteklediklerini de iddia ediyorlar. Bu şekilde konuşulduğu zaman da cevap hazır. Ben onun iyiliğini istiyorum. İyilik böyle bir şey değil. Hayat tecrübelerinizden ele alın. Kariyer hayatımızda birçok sıkıntı yaşıyoruz ve gençleri uyarıyoruz. Bizleri de uyardılar. Kim kulak astı? Gençler bize kulak asar mı? Asmazlar. Çünkü bazı şeylerin yaşanarak öğrenilmesi gerekiyor. Sonuç itibariyle sorun her ne olursa olsun çözüm hepsinde ortak. Hayaller başarılana kadar kimseyle paylaşılmamalı. Ya da en azından muhatapları doğru seçilmeli. Peki sizce biz hayallerimizi neden birileriyle paylaşma gereksinimi duyuyoruz? Tek bir amacı var: sosyal tatmin. Ve sosyal tatmin gerçekten çok tehlikeli bir durum. Siz hayallerinizi anlatıyorsunuz. Bilinçaltınız sanki siz bu hayali başarmışsınız gibi davranmaya başlıyor. Ve vermeniz gereken emeği vermiyorsunuz. İşin sırrı tam olarak burada. Sosyal açıdan tatmin olmuş bir bilinçaltı elbette ki efor sarf etmek istemeyecek. Bu yüzden diyete başladığınızı söylerseniz kilo veremezsiniz. Bu yüzden araba alacağınızı söylerseniz alamazsınız. Bazı insanlar vardır, gerçekten çok inatçı insanlardır. Kim ne derse desin başarır. Bazı insanlar. Birçoğu değil. Yani en başta başarmadığınız bir durum sırf anlattığınız için size başarmışlık hissi uyandırıyor. Bu tehlikelerden biri. Başka bir tehlike zaten videonun başından beri bahsettiğim gibi motivasyonunuzu kıracaklar. Tehlikeden ziyade tehlikeli bir sonuç olan da başarısızlık durumunda bir de insanlara laf anlatmakla vakit kaybedeceksiniz. Bir işi yapmak isterseniz denersiniz, olur veya olmaz çuvallayabilirsiniz. Bir çuval incir berbat edebilirsiniz. Ama bunu kimse bilmiyorsa toparlamanız da kolay olacaktır. Başka bir işe yeniden teşebbüs ettiğiniz zaman insanlar size öncekini hatırlatamayacaktır. Çünkü yine bu toplumda insanlar önceki tecrübelerin önemini de henüz kavrayabilmiş değil. İş kurup batırmış bir insan bence iş kurmuş bir insandan bir adım öndedir. Biraz da insanlar onaylanma ihtiyacı duyuyor her anlamda. Çok alakasız, zurnanın son deliği bile olamayacak insanlardan bile onay bekliyorlar. Hadi anne baba bir yere kadar anlaşılabilir. Ama daha dün tanıştığı insanın bile onayını bekliyor. Bir kere her şeyden önce hiçbir şey için onaya ihtiyacınız yok. Belli durumlar vardır, belli insanların onayını almanız gerekir. Ama hayaller konusunda bu böyle değil. Az önce de söylediğim gibi Sevin, yapın, emek verin, başarılı olun. Başarılıysanız para getirisi de olacaktır zaten. İnsanların hayallerinizi berbat etmelerine izin vermeyin. Niye onlara bu fırsatı veriyorsunuz ki? Siz getiriyorsunuz altın tepside hayallerinizi orta yere koyuyorsunuz ve diyorsunuz ki buyur üstüne çık tepin. Bu hakkı siz veriyorsunuz onlara. Yine maile dönelim. Orada şöyle bir durum var. Memur olabilecek kapasitede olduğunu söylüyor genç arkadaşım. Ben de her zaman şunu soruyorum. Neden tercih yapılmak zorunda ki? Memur olabiliyorsan buyur ol. Senin zaten sanata da ayıracak vaktin olacak. Ama maalesef ki şöyle bir problem var. Bunun onayını vermediği için çevresi, kendisi de buna olan inancını kaybetmiş. Bir memurun sanatla uğraşabileceği düşüncesi tamamen silinmiş aklından. Çok acı. Her mesleğe saygım büyük. Ama şöyle düşünün. Resmi yazışmaları birçok insan yapabilir. Kaç kişi müzisyenlik yapabilir? Kaç kişi resim yapabilir? Kaç kişi sahneye çıkıp tiyatroculuk yapabilir, oyunculuk yapabilir? Bu verilmiş yeteneklerin bu şekilde heba edilmesi neden hala toplumun umurunda değil? Ülkede memur sıkıntısı mı var? Binlerce, yüz binlerce genç bekliyor şu anda memur olmak için. Sanatsal yeteneği olanları da bu kalabalığın içine doğru itiklemek ne kadar doğru? Bu ülkenin sadece veri hazırlama memuruna mı ihtiyacı var? Bu ülkenin sanatçıya ihtiyacı yok mu? Bu topluma sorulması gereken soruların yanında bir de genç arkadaşlarıma sormak istediğim bir soru var. Yahu senin sanatçı kişiliğin varsa bunu neden onaya sunuyorsun? Ürün koysan ortaya. Fırsatlardan ve imkanlardan bahsedilmesini gerçekten sevmiyorum. Çünkü gerçekçi değiller. Müzisyen olmak isteyen bir kişi maddi imkansızlıktan dolayı enstrüman alamadığını iddia edebilir. Ama eğer bu kişi blok flütle en azından çalışarak notaları hala bilmiyorsa ben burada samimiyet görmem. Yine başka bir durum. KPSS hazırlık sürecinde sokak sanatçılığı da yapılabilir. Farz misal örnek veriyorum. Zaten normal mi bir insanın aylarca eve kapanıp KPSS çalışması? Hem normal değil hem de çok tehlikeli. Sınavlara çalışan insanlar bu hataya çok sık düşüyorlar. Bir insan sınava niye çalışır? Sınavda başarılı olması durumunda ne olur? Her şeyden önce yeni bir ortama girer. Yeni insanlarla tanışır. Yeni bir işle tanışır. Yeni bir çevreyle tanışır. Belki yeni bir şehirle tanışır. Yahu tanışır. Sen bir yıl boyunca evden çıkmadıktan sonra bunun sende yaratacağı enkazı belki 3 yılda belki 5 yılda atlatacaksın. Sen insanlarla tanışmayı unutmuş olacaksın. Bir yere hazırlanmak için sadece sınava mı hazırlanmak gerekiyor? Mental bir hazırlık yapmaya gerek yok mu?
Sanki KPSS'ye hazırlanan insanlar günün 24 saatinde sürekli test çözüyorlarmış, ders çalışıyorlarmış gibi ekstra bir faaliyette bulunmasına da izin verilmiyor. İzin verilmek bir yana bunun desteklenmesi lazım. Sanatçı kişiliği varsa bir gencin ve memurluk sınavlarına hazırlanıyorsa tamam, hazırlansın. Ama onun her gün en az 2 saatini ayıracak kadar vakti olacaktır. Belki başarılı olacak ama mesele zaten başarılı olmak veya olmamak değil. Toplumun nezdinde kabul görmüş bir meslek sahibi olmak. Bu itici tanımın içerisine sokmaya çalışıyorlar herkesi. Sonuç olarak toparlamak gerekirse hayallerini alelade insanlara anlatmak demek, alelade insanların ağzına sakız olmak demek. Bir insan zaten o söylentilere kulak asmayacak kadar kendine güveniyorsa en başından o insanlara bunu anlatmaya da gerek duymayacaktır. Çünkü kendine güvenen insanın ona ihtiyacı yoktur. Hayallerinizi başkasına anlatmak, hayallerinizin mahremiyetini ortadan kaldırmaktır. İnsan yorum yapar, insan bildiği her şey hakkında konuşur. Hele ki bunu ona siz söylüyorsanız zaten çok daha rahat konuşacaktır. İnsanların fikirlerindeki tutarlılığı merak ediyorsanız az önce verdiğim örneği deneyin. Bir mesleği kötüleyerek konuşun. Bakın nasıl savunuyorlar size. Sonra o mesleği yapmak istediğinizi söyleyin bir müddet sonra. Bu sefer o güzel meslek bir anda yerin dibine sokuluyor. Demek ki buradaki mesele meslek değil. Ama biraz da öz eleştiri yapmak lazım. Yani memur olup düzenli maaş dururken yaz kış soğukta sıcakta sokakta gitar çalmak veya aylarca bir tiyatro oyununa hazırlanmak, bir enstrümanın başına saatlerce vakit harcamak ve bunun ne zaman getirisinin olacağını bilmemek. Biraz da yüreksiziz sanırım. Ama şu bir gerçek, ister sanatsal yönü seçin, isterseniz klasik yönü seçin. Her ikisinde de diğerinden daha az emek vermeniz gerekmeyecek. Aynı emeği her ikisinde de vereceksiniz. Ama her şeyin bir bedeli var. Sanatı seçerseniz sevdiğiniz işi yapacaksınız ama para kazanmaya başlayana kadar bir belirsizlik içinde olacaksınız. Klasik yolu seçerseniz maddi kaygınız olmayacak ilk başta. Ama ömrünüzü de sevmediğiniz bir işi yaparak geçireceksiniz. Peki neden tercih ediyorsunuz? Sıradan bir mantık yürütüldüğünde klasik yolu tercih edip oradan kendinize finansman sağlayıp sanatsal yönünüzü geliştirmek dururken neden tercih yapmak zorunda hissediyorsunuz? Sizin onay alma istemenizin sebebi, ailenizden onay alma istemenizin sebebi kayıtsız şartsız sizin sanatsal hayatınızı desteklemekse kusura bakmayın, deminden beri anlattığım her şey onlar için de geçerli. Onların da yaşamaları gereken bir hayat var. Ömürleri boyunca sizin eğitiminize para harcayamazlar. Zaten mesele de tam olarak burada başlıyor. Bir genç elini taşın altına koyduğu zaman birçok şeyi başarabiliyor.
Üniversiteden mezun olduğumda özel sektörde yönetici olma hayali kuruyordum. Ve ben de bu hayalimi arkadaşlarımla paylaşmak gibi bir gaflete düştüm. Geri dönüşler gerçekten çok acımasız. Yok torpil gerektiriyor, yok çok üstün bir zeka gerektiriyor, yok dış görünüşe çok önem veriyorlar. Hiç kimse kafamın içiyle ilgili bir yorum yapmadı. Hiç kimse azmimle ilgili bir yorum yapmadı. Ben onlara inanmadım ve 26 yaşında insan kaynakları müdürü olarak çalışıyordum. Altını çiziyorum, 26 yaşında. Onlara inanmadım. Azmimden bir şey eksiltmedim. Ama ruhsal olarak da çok yıprandım. Zaten yaşanılabilecek olan herkesin başına gelen sıkıntılarda hep o yorumlar geldi aklıma. Zaman zaman işte bu yüzden olmuyor dediğim oldu. Her ne kadar ruhsal anlamda yıpransam da en azından azmimi eksiltmelerine izin vermedim. Yeniden sanat konusuna dönelim. Sanatçı olmak isteyen insanlar maddi olanakları her zaman öne sürüyorlar ama bence gerçek sanatçı sanatını en ilkel şartlarda da icra edebilmeli. Çizim yeteneğin mi var? Bilgisayarın olmayabilir, çok iyi bir programın olmayabilir. Bir müddet elinle çiz. Çünkü o elinle çizdiklerin bir gün sana referans olacaktır. Ülkemiz daha ezber yapmayı denemeyen ama oyuncu olmak isteyen gençlerle dolu. Bırakın rol yapma yeteneğini, ezber yapıp yapamadığının bile bilincinde değil. Takılıp kaldığı tek düşünce, çevresi oyunculuğa iyi bakmıyor. Günlerce, aylarca, yıllarca bekliyor. Birisi onay verse de o yola girsem diye. Ama zaman herkes için acımasız. Ekonomik özgürlüğünü elde etmen için sınava mı hazırlanman gerekiyor? Hazırlan. 3 saat ders çalışıyorsan 1 saatte sanatınla ilgilen. Çizim yap, resim yap. Yağlı boyalamıyorsan sulu boyayla yap. Ama yap. İnsanlara hayallerini anlatıp olumsuz geri dönüşlerin içerisinde boğulmak yerine amatörce çalış. Bu işi amatörce yapanlarla tanış. Onlarla buluş. Gerçekten şöyle bir düşündüğünüzde olumsuzluklara takılıp kalıp yakınarak günler geçirmek yerine bunları yapmak daha mantıklı değil mi? Sen hayallerini olmayacak insana neden anlatıyorsun? Sen hayallerini yaşamaya başlasana. Ülkemizdeki bakış açılarıyla ilgili büyük sıkıntılarımız var, doğru. Ama şunu unutmayın. Bu bakış açıları da bir yılda iki yılda kazanılmadı. Asırlarca süren bir geleneğin sonucunda bu bakış açısını kazandı bu toplum. Peki bu geleneği kimler sürdürdü? Yine bildiği yolda emin adımlarla giden insanlar sürdürdü. Bu gelenek değişecek. Bu sosyolojik yapı değişecek. Değişmek zorunda. Dünya sürekli değişiyor. Peki bunu kim değiştirecek? Yine bildiği yolda emin adımlarla yürüyen insanlar değiştirecek. Toplumun bir gecede aydınlanmasını ve size destek olmaya karar vermesini beklemeyin. Böyle bir şey olmayacak. Bu daha ilk adım. Başlangıç aşaması. Siz daha hayallerinizi yaşamaya başladığınız zaman olumsuz eleştirileri bir görün. Onlar daha saldırgan, onlar daha yıkıcı. Siz daha işin fikrini savunamazken ürününüzü nasıl savunacaksınız? Şunun altını bir çizelim. Bir insanın Evde boş boş oturacak en az 3 saati varsa bu insanın hiçbir şeyden yakınmaya hakkı yok. Çünkü zamanınızı değerlendirecek olan, dolduracak olan sizsiniz, başkası değil. Tasarılarınızı kendi kafanızın içinde yapıyorsunuz. Muhataplarına ulaşamıyorsunuz çünkü ortaya herhangi bir ürün koymuyorsunuz. Ortaya birkaç ürün koyun. O zaman işin muhataplarına ulaşabilirsiniz. İşte o zaman gerçek yorumları artık duyabilirsiniz. İnsanlara inandığınız yoldan, sevdiğiniz yoldan gidin derken emek verin demek istiyorum. Birilerine fikirlerinizi kabul ettirmeye çalışmayın. Ürün koyun, yaptım deyin, işte benim ürünüm deyin. İşin muhataplarına ulaşın. Nereden biliyorsunuz? Belki kareli deftere yaptığınız bir kıyafet tasarımı sizi çok ünlü bir moda tasarımcısına çevirebilir. İnanın, değer verin ama en çok da kendinize inanıp değer verin. İşte bu yüzden saklamanız gereken en büyük sırrınız hayalleriniz. Çünkü hayaller başarıya dönüştüğü zaman anlamlıdır toplum için. Herkes hayal kuruyor, herkesin kendince bir hayal dünyası var. Ortaya bir ürün koymamış hayal sadece hayali kuran kişi için kıymetlidir, değerlidir. Toplumun gözünde bir anlamı olmaz. Olması da beklenmemeli zaten. Ya kimseye hiçbir şey anlatmayın ya da anlattığınızda geri gelecek cevaplara hazırlıklı olun. En ufak bir olumsuz yorum sizi geri döndürecekse siz zaten yanlış yolda ilerlemek istiyorsunuz. Gerçek motivasyon böyle bir şey değil. Gerçek motivasyon sizi rahat bırakmaz. Hayalinizi gerçekleştirene kadar sizi dürter durur. En ufak bir olumsuz yorumda tüm umutlarınız kırılıyorsa dediğim gibi bu gerçek motivasyon değil zaten. Kendinizi sevin, yeteneklerinizi sevin, sanatınızı sevin. Ama sevmenin bedelini de ödeyin. Kendinize yatırım yapın, sanatınıza vakit ayırın ve hayallerinizi koruyun. Gelecek hepimiz için belirsiz. Ama geleceğin sahipleri inandığı yoldan yürüyen insanlar olacak. Bu her zaman böyle oldu, bundan sonra da böyle olacak. Herhangi bir insanın, herhangi bir videonun, herhangi bir yazının, herhangi bir kitabın sizi motive etmesini beklemeyin. Motivasyon içten gelir. Aradığınız şey gaza gelmekse, gaza getirilmekse şunu sakın unutmayın, bunun size bir faydası olmaz. Gaza gelerek başladığınız işi gaza gelerek de bırakırsınız. Hayallerinizi kendinize saklayın. İnsanlara anlatmak için bunların başarılara dönüşmesini bekleyin. Bu zamana kadar bu hatalar yapıldı. Hadi bundan sonra da bunları yapmadan devam edin. Bakalım neler oluyor. Hayallerin özel olması ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediklerinizi lütfen yorumlar kısmından bizlerle paylaşın. Ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İyi günlerde ve takipte kalın.